Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için pazı kavurması yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce izleyelim, sonra test edelim. Bugün pazı kavurması yapacağım. Bu ilk defa ektiğim değişik bir ırk olan bu pazı. Adapazarı'ndan mı geldi bu? Herhalde Adapazarı'ndan geldi bu. Bu pazıdan yapacağım. Görüyorsunuz ne kadar iri, ne kadar büyük. altı yedi köktü. Komşumdan almıştım fidesini. Dedi ki bu dedi farklı dedi. Yani bu normalde diğer pazıların iki katı büyüklüğünde oluyor. Yani böyle büyük olmasına bakmayın, bu kart değil yani. Evet, şimdi güzel bir pazı kavurması yapayım bundan. Bakın salatalıklardan hala salatalık veren var. Kasım ayındayız. Hala üzeri çiçek. Bu cins salatalık da çok güzel. Bunu da tohumundan yetiştiriyorum. Çok güzel. Bu sene pırasalarda ne varsa bilmiyorum, büyümüyorlar. Geçen sene bu zamanlar neredeyse yemek yemeye başlayacaktık yani. Ama bu sene nedense böyle küçük kaldı. Yani iri olanlar var içinde ama daha yenilecek gibi değiller. Bakalım ya havaların etkisi ya toprağın, aslında aynı toprak. Evet, lahanalarım, ıspanaklarım öyle sıra sıra, marullar. Lahanalar birkaç güne yine dolmalık yaparım. Bir lahana dolması yapayım. Koparayım bahçeden güzel. Çok leziz ve çok lezzetli oluyor biliyorsunuz. Doğal olan her şey. Evet. Bahçemde sonbahar. Güzel çekemiyorum ama menajerim kızmaz inşallah. Şimdi pazıları toplayayım. Eve çıkayım. Güzel bir pazı kavurması yapalım. Evet, pazıları topladım. Eve çıkardım. Görüyorsunuz kocamanlar. Şimdi saplarından turşu yapacağım. Yeşillerini de pazı kavurması yapacağım. Şimdi pazıları güzel seçeyim, tertemiz yıkayayım. Sonra aşama aşama sizlerle paylaşayım.
Evet, pazılarımı yıkadım. Şimdi doğrayacağım. Pazı kavurması bu. Güzel doğruyorum yeşilleri sade. Gördüğünüz gibi o şeyleri, saplarını turşu kavurması yapmak için ayırdım. Onu da ayrı bir çekimde size göstereceğim. Böyle çok ince değil, çok iri değil. Orta genişlikte. Bunları böyle kavuruyorum. Evet, pazı kavurması için pazılarımı doğradım. Şimdi üç tane büyük soğanı doğrayacağım. Sıvı yağda önce soğanlarımı kavuracağım. Sonra pazıyı içine atacağım. Biraz diriliğini öldürüp sonra güzelce kavurduktan sonra hazırlayacağım. Şimdi çok ince yapmanıza gerek yok. Soğanı bol koyun. İsteyen iki diş sarımsak da koyabilir ama ben koymayacağım pazıya. Sarımsak da koyabilirsiniz isterseniz. Evet, soğanlarımı iyi bir şekilde kavuracağım. Evet, soğanlarımız kavrulmaya devam ediyor. Şimdi az biraz daha kavurup pazısını koyacağım hemen.
Evet, soğanımız kavruldu. Şimdi pazılarımı koyuyorum. Yalnız pazılar çok oldu biraz. İki aşamalı da yapabilirim. Şimdi kapağını kapatıp biraz sünsün. Az bir şey daha kaldı geride. Onları da hemen üzerine ilave edeceğim. Yalnız tencere alması için biraz sünmesi lazım. Evet, kalan pazıları da ilave ettim. Hiç karıştırmıyorum. Kapağını kapatacağım. Sündükten sonra o zaman kapağını açıp hem baharatını koyacağım hem karıştıracağım. Şimdi bir alt üst yapmam lazım. Görüyorsunuz ne kadar sündü. Pazı kendi suyunu saldı. Şimdi o suyu uçurduğum zaman yemeğimiz hazır.
Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Ne kadar azaldı görüyor musunuz? Sona doğru bir çay kaşığı da karabiber ilave edeceğim ben. Çünkü ben karabiberli seviyorum bunu. Evet, hala suyu var. Suyu, suyu uçana kadar devam. Evet, suyu bayağı azaldı. Şimdi bir kaşık, bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Ve biraz sonra da ateşin altını kapatacağım. Bakın bayağı bayağı halloldu. Evet. Pazı kavurmamız hazır. Şimdi ateşin altını kapatıyorum. Evet. Şimdi tabağıma alıp servise çıkacağım. Evet. Nefis, lezzetli pazı kavurması. Nasıl buldunuz? Çok güzel değil mi? Evet. Çok güzel, çok organik. Kendi bahçemden nefis, leziz bir kavurma oldu. Herkese tavsiye ederim. Yapın, yiyin. Hele de şimdi kış geliyor. Bahçenizden, işte bahçeleri olanlar, yani belki herkesin yoktur bahçesi. İşte pazısı, ıspanağı, pırasası, soğanı, marulu bahçeden hepsi. Ve çok da güzel oluyor. Leziz bir şekilde yiyoruz. Şimdi ben hatırlarım, küçüktüm. Annem bu işte sebzeler çok bolladığı zaman, mesela ıspanağın en ucuz ve en bol olduğu zaman annem pazardan bayağı bir ıspanak alırdı. Böyle kavururdu onları. Hatırlıyorum, böyle top top yapardık böyle. Onları poşete sarar, buzluğa atardı. Sonra diyelim ki çıkarırdı bir poşeti, güzel kavururdu, borani yapardı.
Ben o zamandan seviyorum bu sarımsaklı yoğurt döküp. Mesela içine sarımsak koymadım. İsterseniz içine sarımsak atabilirsiniz. O da yakışıyor. Ben üstünde seviyorum. Sarımsaklı yoğurtla birlikte yemesini sevdiğim için ben içine koymadım. Yoğurduna koydum. İsterseniz yağ da kızdırın ama gerek yok yağ. Borani tadında nefis oluyor. Bak daha yemeden ağzımın suları akıyor. Ee, şimdi müsaadenizle tadına bakayım. Ee, bunun saplarından da şey yapacağım. Ee, pazı turşusu yapacağım. O da çok leziz oluyor. Çok güzel oluyor. Anlattığım gibi bahçede toplarken bu pazıları bir komşumdan fide olarak aldım. Bu Adapazarı'ndan mı geldi? Şimdi o taraflardan bir yerden getirtmiş. Kendi bahçesinde de var. Ben de altı yedi kök aldım. Yani pazı düşünün. Benim bahçemde pazı var, normal pazı. Ya bu diğerinden çok büyük oldu. Böyle hem tek kök değil mesela diyelim ki bir fideyi ektim. Böyle o fidenin bütün yapraklarının arasından böyle kocaman, yani sanki beş altı fideyi böyle bir araya getirip ekmişsin gibi. Yani verimli bir fideydi. Ee, adını bilmiyorum. Farklı bir şey. Ama e, görüntüsü falan çok güzel. Evet, şimdi müsaadenizle tadına bakacağım. Sarımsaklı yoğurt da çok yakışıyor. Herkese tavsiye ederim. Hmm. Ya nedense ben sarımsaklı olan her şeyi seviyorum ya. Harika. Kıymetli takipçilerim, bugünkü çekimim bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.